Arkadaşlar merhaba, ben Ceyhun, sizlerle beraber yepyeni videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber A101'den almış olduğum yeni mouse'umu açacağız. Bunu ben kendim aldım açıkçası. Çünkü benim eski mouse'um çok küçüktü, böyle bir şey yani. Onun için şimdi kendime gidip 35 TL bu arada fiyatı. İlk önce şöyle bir bunun ilk önce bir yan taraflarına bakalım. Şöyle size de göstereyim. X7 Gaming Mouse yazıyor bu tarafında. Şurada da logosu var. Burada Windows ve Mac ile uyumlu olduğu gösteriliyor. Modeli 7635. Şöyle de size göstereyim. Bir saniye, gösteremiyorum şu an. 7635 X7 e-sport. Şurada Gaming Mouse yazıyor ama ben e-spor için olduğuna inanmıyorum çünkü e-sporcuların kullanmış olduğu mouse'lar genellikle 1000 veya 2000 TL arası mouse'lar. Şöyle kapağını açtığımızda burada bizi mouse'umuz karşılıyor ama buradan direkt bunu alamıyoruz. Ama kapağını bunu yapmaları iyi olmuş cidden, şurası falan çok güzel görünüyor. Biz şimdi bu kapağı kapatıp şurada bir adet çentik var. Şimdi şuradan açacağız şuradan. Evet, şimdi açtık burayı. Bir saniye, ters tarafından açtım. Buradan açmamız lazımdı. Yanlış yerden açtım. Şuradan şöyle açıyoruz. Şu parçacıkları da kaldırdığımızda böyle beyaz bir tane kutu karşılıyor bizi. Şuna şöyle bir çekelim, mouse da içinde şöyle görmüş olduğunuz gibi. Oh my god. Şunu bir çıkartalım, kurtulalım şu kutudan. Aha, tamam. Böyle insanlar hem baksın ama çok da böyle zarar gelmesin diye, hatta dokunulmasın diye dışına böyle bir tane plastik bir şey yapmışlar. Hatta şöyle göstereyim. Bu ayrı bir kutu. Burada da ayrı bir insanlar şöyle baksın ellerine falan diye bir tane güzel koruma şeyi var. Bunu iyi düşünmüşler. Bunu şöyle kutunun içerisine geri koyalım. Siz büyük ihtimalle şurayı görmüyorsunuz ama burada büyük bir şey oldu yani, alanım da dar zaten şu an. Ben şurada hemen kapatayım ve öyle devam edelim. Kapattım kutuyu şöyle. İçi boş. Bu arada kutunun içerisinden bir adet de kullanım kılavuzu çıkıyor. Onu hemen de şöyle göstereyim bir saniye. Niye kapattım bilmiyorum ama hemen şöyle bir göstereyim size.
Galiba kullanım kılavuzuydu. Öyle olması lazım. Evet, şöyle dikkat falan yazıyor şöyle kullanmak için. Bir saniye. Bir odaklasın. Dikkat falan yazıyor işte. Burada modelini yazmışlar. Garanti belgesi de şurada içerisinde. Garanti yazıyor şöyle. Şöyle uzun bir serinletici işte. Hemen şunu da şöyle katlayıp kutunun içerisine geri koyalım. Attım kutunun içine. Kutuyu da hemen şöyle bir toparlayalım, etraf çok dağıttım. Bunu şöyle bir koyalım. Tamam, şimdi gelelim mouse'umuza. Böyle buna bir kere bastığımızda iki kere klik atıyor yani. Şöyle mesela tek buna bir kere bastığımızda silah bir kere atıyorsa buna bastığımızda silah iki kere atacak. Öyle. Burada bir tane şey var. Bunu hemen bir açalım. Bayağı da dolamışlar maşallah. Bu arada siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarzda ürün incelemelerinin gelmesi için. Hem lazım olduğu için alıyorum hem de ihtiyacım olduğu için. Şunu da hemen şöyle bir kutunun içerisine atalım. Şurada dursun. Şöyle bir adet X0 USB'miz var. Kablo uzunluğu 1 metre 80 santim. Şöyle bayağı uzun bir kablosu var, size gösteremiyorum ama şu an masada olduğu için. Şöyle bir takarsak. Oo, ışıkları bayağı güzel. RGB şekilde renk değiştiriyor. Bence çok güzel bir mouse. Şöyle clean'e de bakalım. Cidden çok güzel. Şöyle. Çok güzel kayıyor masada. Yanlarında da şöyle şey var. Alt tarafı da böyle renge göre şekil değiştiriyor. Çok güzel bir mouse yapmışlar cidden. 35 TL'ye böyle bir görünüm. Şöyle bir de arkasına bakalım. Bir de benim elim büyük olduğu için aldım ben. Şöyle bir yan taraftaki mouse'la kıyaslama yapalım hatta. Şunları şöyle bir getireyim. Ben bu mouse'u bizim buradaki internet kafeden almıştım. Kaç? 30 TL almıştım ama 5 TL daha ekleyip bunu almak vardı. Salaklık yaptım. Bu 35 TL, bu 30 TL. Bunun ne bir ışığı var, ne bir örgü kablosu var, ne bir makro tuşu var. Düz mouse bu. Şunu bir şöyle kenara koyalım. Artık benim yeni göz bebeğim bu. Çok güzel yani. Benim elim bunda şöyle bayağı küçük kalıyordu. Elim hep taşıyordu. Hatta şöyle göstereyim size. Çok büyük, çok küçük geliyordu bana. Ama bu cidden bayağı bir büyük şöyle.
Benim elimi ben mousepad'den kaldırmasını istiyordum ve bu mouse da tam öyle. Şöyle. Bir saniye, şu an mouse. Ha, tamam, buradaymış. Cidden bayağı güzel yani. Şöyle ilk haftalarda bu kıvrımlar kalabilir ama yapacak bir şey yok. Cidden çok güzel. Şu yan taraflarda da Google'da gezinirken bu aşağı doğru çekiyor sayfayı. Bu da yukarı ittiriyor. Bu tuşları oyunlarda makro atabilirsiniz. Mesela şuna basınca oradaki tuşa seçeneğine gelip tıklayıp ondan sonra buna basarsanız o makro atanmış oluyor yani. Toplamda şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. DPI tuşu da var şöyle. Direkt kendi şeyinize göre DPI'yi ayarlayabiliyorsunuz. Başka ne kaldı? Altı da şöyle büyük, tam benim istediğim gibi. Ben şu tarafını çok sevdim bu mouse'un. Hem klikleri yumuşak önceki mouse'uma göre, hem de RGB olduğu için yani herkes RGB'yi sever. Benim klavyemde de RGB var. Şöyle kulaklığımda da RGB var. Zaten bu kulaklığın da incelemesini yapmıştım. Game Power Magnus Vol 2, onda çıkan karttan izleyebilirsiniz. Ben şu mouse'la birazcık daha oynamak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Arkadaşım bana sormuştu bunu. Bizim komşumuz. Ben de alabilirsin, güzel bir mouse demiştim. Çünkü daha önceden bir arkadaşımın evinde kullanmıştım. Hoşuma da gitmişti. Üzerindeki doku cidden eski mouse'uma göre çok güzel. Eli terletmeyen bir yapı. Şurada da 7 OC Gaming yazıyor, mouse yazıyor. Şurası çok güzel olmuş. Ben şurayı çok beğendim. Ama elim burayı kapatıyor yani. Çok hoşuma gitmedi yani. Bir mouse'un her tarafında RGB koyarsak mantıksız olur yani. Neyse, burada da videomuzun sonuna gelelim o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.